Herkese merhabalar. Ben Beyza. İlk YouTube videomu çekiyorum ve aşırı heyecanlıyım. Eğer bir hatam olursa şimdiden affola. Bu videoyu çekmek için bana güç veren, destek olan, yanımda olan birisi var, Burcu. Onun da YouTube kanalı var. Ben ona yazdığımda tüm samimiyetiyle ve sıcakkanlılığıyla ne biliyorsa gerçekten aktardı, yardımcı oldu. Burcu, sana çok teşekkür ederim öncelikle. Daha sonra kendimden bahsetmek istiyorum. Biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Beyza. 23 yaşındayım. Sivas'ta yaşıyorum. Gastronomi ve mutfak sanatları 1. sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde. Aslında ben bu kanalı açmayı, video atmayı, video çekmeyi o kadar uzun yıllardır istiyorum ki ama bir türlü hani harekete geçemiyorum. Geçemiyordum daha doğrusu. Çünkü gerçekten kameranın karşısına geçip konuşmak insanı biraz zorluyor. Karşınızda bir insan yok ve kelimeler dolanıyor, diliniz dolanıyor. Bazen çok yapmacık buluyorsunuz kendinizi. Bazen diyorsunuz ki yok olmamış. Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Yani ama en sonunda dedim ki ben artık bunu çok istiyorum. Yani yapmak zorundayım. Çünkü insanın bir şeyin içinde kalması çok kötü ve bir de hani bir şeyi sürekli düşünmek o işi yapmaktan çok daha yorucu ve zor bence. Gece gündüz hani düşünüyorum ne yapsam, nasıl çeksem, hani olur mu olmaz mı, beni severler mi, izlerler mi, işte ortaya bir şey çıkarabilir miyim gibi birçok düşünce aslında hani vardı ama inanıyorum ki bu yolda iyi şeyler yapabilirim, faydalı olabilirim belki. Aslında kanalımda böyle tek bir yön olsun istemiyorum. Tek bir şeyden bahsetmek istemiyorum. Bir geziye çıkarım, gezerim, işte tatile giderim. Tabii şu an pandemi dolayısıyla imkansız ama hani bunu paylaşabilirim ya da çok fazla cilt bakımı uygulayıp kendi üzerimde deneyimleyen bir insanım. Hani çünkü geçmiş yıllarda gerçekten sivilce problemiyle mücadele ettim. Alın bölgemde, yanak bölgemde ve bu gerçekten beni çok zorlayan süreçlerdi. Tamamıyla doğal yöntemlerle ben ilaç falan kullanmadan yol aldığımı düşünüyorum. Cildimde olumlu anlamda hani geri dönüşler aldım yaptığım maskelerden, toniklerden. Hani bunları paylaşmak istiyorum. İnsanlara faydası olur. Belki birisi dener, onun problemine bir çözüm olur. Ya da işte mesela apayrı yaşam sistemi var Ahmet Apa'nın, belki bilenleriniz vardır. Biz bunu uyguluyoruz ailecek. Ve hani belki bu anlamda nasıl yaptık? Annem ve babam 20-25 kilo civarı kilo verdiler bu sistem sayesinde. Hani nasıl olur? Nasıl kilo veriliyor bu sistemle? Ahmet Apa'nın hani Bu sistemle amacı ne? Vesaire. Böyle bu beslenme tarzıyla ilgili paylaşımlar yapabilirim. Çünkü gerçekten ben kilo problemiyle başlamadım bu sisteme aslında. Öyle büyük bir kilo problemim yoktu. Fakat sağlık problemimden ötürü bağırsaklarımda rahatsızlık vardı. Stresten kaynaklı ve hani artık stresten dolayı bozulmuştu bağırsak floram vesaire. Ve bu yüzden başladım ki gerçekten şu anda ikinci seviyedeyiz. Ben böyle bir şey görmedim. Uykularım düzene girdi. Hani vaktinde uyuyorum çünkü vücudum beslenmeyi düzelttiğim için sindirim saati belli, uyku saati belli. Önceden saat 10'da 11'de hani öyle abur cubur atıştırma vesaire yapıyordum. Ama şu anda 8'den sonra artık bitiyor bizim için yemek yeme işi. Ve daha sonra tabii detaylı da açıklarım eğer isterseniz. Bu sisteme dair bilgi veririm. Ve hani melatonin hormonunu vücut salgılıyor. Vaktinde uyuyorum, vaktinde uyanıyorum. Sabah mesela sabah namazıyla saat 6-6.30 civarı artık uyanabilmeye başladım. Bu gerçekten benim için çok güzel bir şey. Çünkü günü kaçırmamış oluyorum, hayatı kaçırmamış oluyorum ve bir güne gerçekten çok fazla şey sığdırıyorum. Kitap okuma alışkanlığım üzerine çok güzel etkisi oldu. Hani kitap okuma alışkanlığımı bırakmıştım mesela. Uzun zamandır kitap okumuyordum. Sabah uyanıyorum, gün o kadar uzun ki. Yani kitabımı okuyorum. Ondan sonra başka yani birçok şey yapıyorum. Video izlemek istiyorsam izliyorum, mutfağa giriyorum, kahvaltımı hazırlıyorum. İşte çiçeklere su veriyorum. Gün gerçekten verimli hale geldi. Ki zaten o sabah namazının huşusu, huzuru, o manevi havası gerçekten de insana bir enerji, bir güç veriyor. Ya bence çok güzel oldu. Bu apayrı yaşam sisteminin üzerinde de durmak isterim. Yani insanlara faydası olur belki. Ben çok mutluyum uyguladığım için. Hani bu süreci de paylaşabilirim. Konu <laughs> nereden nereye geldi? Hani paylaşımlar, neler paylaşacağımdan, nasıl videolar, ne tür videolar çekeceğimden bahsediyordum. Yani hani her şeyden, kitap mesela. Şu anda kitap okumaya başladım. Evet, profesyonel anlamda gelip de burada şey yapamam. Hani bu kitap şöyle inceleme, eleştiri vesaire yapamam ama en azından ben kitaptan ne aldım, ne anladım, ne öğrendim. Hani karşılıklı bir aktarım olur, birbirimize katkısı olur. Çünkü gerçekten kitap okumak çok önemli. Kitaplar zihnimizi değiştiriyor ve zihnimiz değiştiğinde hayatımıza o kattığı şeyler, mesela bir şey vardı. Hocasına gidiyor, bir kitap okudum ama aklımda bir şey kalmadı. Her kitaptan aslında bir şey alıyoruz. Her kitap bize bir şey kazandırıyor. Bazen bir ufkumuzu açıyor, bakış açımızı değiştiriyor. Hani Öyle güzel şeylere kapı açabiliyor ki bazen bir kitap. Şu anda okuduğum bir kitap var. İnşallah diğer videomda bundan da bahsetmek istiyorum. Güzel şeyler yapmak istiyorum ben açıkçası. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çünkü bu benim hayalim. Bu yolda bana destek olursanız, yanımda olursanız çok sevinirim. Ne yapabilirim, neler yapabilirim, benden ne çekmemi istersiniz, nasıl videolar çekmemi istersiniz. Bunları bana geri dönüş yaparsanız çok sevinirim. Bir de söylemek istediğim bir şey var ki hiçbir zaman bence insan hayallerini ertelememeli. Yani bir şeyi istiyorsa o yolda, makulse tabii, o yol uygunsa ilerlemeli, çabalamalı. Çünkü bir şeyi denememiş olmak, hiç denememek mi yoksa o şeyi deneyip olmadı demek mi? Hani olma ihtimali var. Çünkü bir şeye hiç girmediğinde o işe çok istediğin, hayal ettiğin, hani gece gündüz düşündüğün, <laughs> duygulandım. Gece gündüz düşündüğün o şeye hani hiç çaba göstermeyip vazgeçtiğinde ileride gerçekten o kadar büyük pişmanlığa sebep olabilir ki bu. Hiç denememek değil, denemek. Yani ne çıkar ki mesela şu an ben bir video çekiyorum. Çok istedim, çok hayalini kurdum ve şu an harekete geçtim bunun için. Yani sonuçları ne olabilir ki? Yani ben denedim sonuçta, bu hayalim için bir adım attım. O yüzden bence hepimiz hayalimiz neyse, ne istiyorsak onun peşinden gitmeliyiz. Yani hani evet, YouTube videosu çekmek belki basit gelebilir ama ben insanlarla bir şeyler paylaşmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Yani hani bir süre sonra karşımda gerçekten sizler beni takip edecek insanlar. Çünkü karşılıklı tanışma süreci oluyor artık. Yorumlara bakıyoruz mesela. Tanıyoruz oradan. Aa, bu yorum atmış, bu kişi yorum atmış. Ben hatırlıyorum, tanıyorum. Ve artık böyle bir hani bir sürü aile gibi oluyor gerçekten orada insanlar ve benim çok hoşuma gidiyor. Bir de ben sosyal bir insanım. Seviyorum insanlarla bir şeyler paylaşmayı. İşte hani insanlar beni bir de küçüklükten beri şey vardır. İnsanlara bir şeyler aktarayım, beni bilsinler, hani iyi işler yapayım. Böyle bir özelliğim var ve şükür, çok şükür ki bu hayalim için bir adım attım, bir yola çıktım. Böyle çok da uzatmayayım. Bu videonun devamına başka farklı tarifler de koyabilirim. Hani kısa olursa. Çok uzatmak da istemiyorum ilk videom olduğu için. Beni buraya kadar izlediyseniz, videonun sonuna kadar geldiyseniz, gelmediyseniz de teşekkür ederim. İnşallah birlikte çok güzel anılar biriktiririz. Çok güzel işler yaparız. Ben bir bağ kurmak, hani o insanların bana değer vermesi, benim onlara değer vermem, bir şeyler paylaşmak. Yani inşallah bu yolda güzel adımlar atarım.
Ve bu yolda beni destekleyen, yanımda olan öncelikle anneme, ablalarıma çok teşekkür ediyorum. Ve tekrar başta da söylediğim gibi bana güç veren, destek olan Burcu'ma çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.